Merhaba arkadaşlar, bu videoda şöyle bir genel bir değerlendirme yapacağım. Amerikan borsalarında e, gidişat nasıl? Sanki o toz bulutu öldük bittik havası birazcık e, dağılıyor gibi. Daha sonra arkadaşlar ilk savunma hattı olan C E O'ların gelecek beklentilerinde bazı e, çatlaklar belirleme, belirmeye başladı. Onunla birazcık değineceğim arkadaşlar. En sonda geçen hafta bazı alımlar yaptım, bazı şirketler aldım, büyüme şirketleri olsun. E, bir de temettü e, E T F'leri aldım. Onları da göstereceğim size. Biliyorsunuz olabildiğince açık bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum ben ne alıp ne sattığımı. Hatırlarsanız arkadaşlar geçmiş videolarda iki yüz haftalık hareketli ortalamalardan bahsetmiştim size Nasdaq endeksinde. Ona şu, şu anda orada oraya yaklaşmadık. Oraya doğru gidiyordu borsa çok hızlı bir şekilde. Oradan geri döndü. R S I indikatöründe, haftalık R S I indikatöründe tekrardan otuz üstüne çıkmış durumda. Şu anda kırk beşte arkadaşlar. O biliyorsunuz yetmiş otuz bandında şey oluyor. Daha doğrusu sıfır ile yüz de otuz altı aşırı satılmış demek oluyor. yetmiş üstü de aşırı e, alınmış demek oluyor. Yani pek yüzde yüz doğru çalışan bir metrik değil ama hani piyasanın hareketlerini şöyle bir çok hızlı bir şekilde yorumlamak için güzel bir metrik. O şu anda arkadaşlar otuzun altına vurmuştu haftalıkta. Şimdi tekrardan kırk beşe doğru geldi. Yani bir toparlanma e, hareketi var şu anda borsalarda. Fakat bu tarz e, şeyleri ne derler tuzakları borsalarda çok görürsünüz arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında da oldu bu. Bakarsınız böyle aşağıya doğru gider. Sonra tekrar yukarıya doğru çıkar. Böyle güçlü bir şekilde yukarı doğru hareket eder. Dersiniz ki tamam herhalde geri dönüyor. Yaparsınız alımlarınızı. Sonra hop tekrar kaldığı yerden aşağıya vurabilir. O yüzden bunun dibini bilmek çok zor arkadaşlar. Alım da yapacaksanız yavaş yavaş kademeli kademeli alabilirsiniz. Daha da düşerse daha da aşağıdan almış olursunuz. Diğer önemli bir e, indikatör de benim takip ettiğim arkadaşlar e, C N N'in korku ve açgözlülük endeksi var bildiğiniz üzere. Bu indeks arkadaşlar geçen haftalarda tarihin en düşük seviyelerinden birine yaklaştı. sıfır ile yüz arasında hesaplanıyor bu. sıfır işte aşırı korku demek. Düştükçe aşırı korku, yükseldikçe de açgözlülük demek oluyor. Baktığınızda arkadaşlar geçen haftalarda üçe kadar inmişti. Bu tarihin en düşük seviyelerine indi. Şu anda otuz beş civarlarında, hala da piyasada korku hakim. Fakat bir iki hafta öncesine göre daha olumlu havada gidiyoruz en azından şu anda. Fakat işte bu dediğim gibi artık böyle bir şirketlerin bilançolarından, performanslarından çıktı olay. O ne dedi, bu ne dedi. Bakıyoruz böyle tweet attı mı atmadı mı? Artık oraya evrildi iş. Biraz böyle daha pozitif açıklamalar gelmeye başlamıştı. İşte anlaşıyoruz ülkelerle, oturduk konuştuk, çok güzel gidiyor falan filan. Sonra çıktı dedi ki ya işte Fed başkanı geç kalıyor, ezik bu falan filan <laughs> tarzı açıklamalar geldi. Ondan sonra hop tekrardan aşağıya salındı borsalar. Ertesi gün ya ben onu kovmayacağım, öyle bir niyetim yok diye bir açıklama daha geldi. Ya tamamen birazcık artık olay şeye döndü. Yani o ne dedi bu ne dediye döndü. Peki tabii ki hoş bir durum değil bu. Diğer önemli bir nokta şirketlerin o C E O'larının yaptığı açıklamalar, bilançolar. Şu anda şimdi iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançoları geliyor. Onun şey bu gümrük tarifelerin etkilerini görmüyoruz o bilançoların içerisinde şu an.
Fakat C E O'lar geleceğe yönelik bazı beklentiler açıklıyorlar ya. Orada bazı çatlaklar oluşmaya başladı arkadaşlar. Bazı C E O'lar, özellikle bu son tüketici ürünleri satan ya da işte hava yolu olsun, tatil tarzı şirketlerin C E O'ları, yani çok fazla belirsizlik var, doğru düzgün planlama yapamıyoruz tarzı açıklamalar yapmaya başladılar. Bazıları beklentilerini aşağıya çekti. Bunlar arkadaşlar işte ilk savunma hattı. O beklentiler aşağıya çekildiği zaman doğal olarak o şirketleri çalışan analistler de fiyat beklentilerini aşağıya doğru çekecek. E, bu da doğal olarak hisse fiyatlarının üzerinde de bir baskı yaratacak. Onları aşağıya doğru çekecek arkadaşlar. Bu ilk savunma şeyiydi. Bir sonraki de e, şirketlerin kazançları. Eğer olur da bu gümrük tarifeleri muhabbeti uzamaya devam ederse ve e, şirketlerin bilançolarını etkilemeye başlarsa onu ikinci çeyrek bilançolarında e, göreceğiz bir nebze. Fakat esas büyük kısmı üçüncü çeyrek bilançolarında gelmeye başlayacak. Onlar arkadaşlar eğer çözülmezse bu mevzular şirketlerin karlarını etkilemeye başlayacak. Karlarını da etkilediği anda direkt doğal olarak şirketin fiyatını da etkilemeye başlayacak. Yani şu anda o kadar fazla belirsizlik var ki yani ne olacağı hakkında en ufak bir e, tahminde bulunmak çok zor. Dediğim gibi olay tamamen o ne dedi bu ne dedi diye dönmüş durumda şu anda. Fakat C E O'lardan, şirketlerden ilk e, sesler gelmeye başladı, yani çatlak sesler. Yani ne yapıyorsunuz falan filan muhabbetleri gelmeye başladı arkadaşlar. Şirketlerin paraları suyunu çekmeye başlarsa olayın rengi çok hızlı bir şekilde değişir. Şimdi buradan geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben neler aldım? Alımlara devam ediyorum. E, tek tek bu şirketleri hani detaylı incelemesi olmayacak. Bu böyle bahsedip bahsedip e, geçeceğim hızlı bir şekilde. İlk olarak arkadaşlar Amazon aldım ben. E, Amazon bildiğiniz üzere, yani çok da aslında anlatmaya gerek yok. E, en büyük teknoloji devlerinden birisi ve bunun da bu şekilde ben devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda bence e, güzel fiyatlardan, yani adil e, değerlerine yakın fiyatlanıyor diyebilirim. Öyle çok indirim yok şu anda. Fakat birkaç ay önce iki yüz kırk dolarlardan işlem gören şirket şu anda yüz seksen dolarlara kadar inmiş durumda. Amazon'dan ileriye yönelik benim kendi kişisel beklentilerim çok yüksek. Her alanda, yani uydu internetinden tutun da otonom taksilere kadar, bulutta, yapay zekada falan filan çeşit çeşit sektörlere bir şeyler yapmaya çalışan, bir para kazanmaya çalışan güzel bir şirket olarak görüyorum ben Amazon'u. O yüzden alımımı gerçekleştirdim hazır fiyatlar düşmüşken. Diğer parayı bastığım şirketlerden birisi de Google oldu arkadaşlar. Büyük e, endişelerden birisi. Bir bir tekel davası var. O iş birazcık böyle politikte olmaya başladı bence. Bir o var. Onu bir kenara bırakırsak diğer büyük bir endişe de ya bu yeni yapay zeka modellerinin ChatGPT, Grok, işte Perplexity falan Google'ın o klasik bildiğimiz arama motoru cirolarını düşürecek mi endişesi vardı piyasalarda uzun zamandır. Fakat son bir yıldır iki yıldır bilançolara baktığımızda bunun gerçekleşmediğini görüyoruz. Twitter'ımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada çok da detaylı bir şey yazdım bu bilanço özeti hakkında. Bilançosunu özetledim, son bilançosunu. Bir de ben Google'ın Yani bu tarz endişeler olmasını birazcık kendi tabii kişisel görüşüm anlamsız buluyorum. Ya zaten Google dediğiniz şey yapay zekanın e, yani önde gelenlerinden birisi. Yani yapay zeka geliştirmek için elinde her şey var Google'ın. Yani kendi bulut altyapısı var. Orada çalıştırıyor yapay zeka modellerini. E, alt, elinde devasa bir video ve ses veri tabanı var YouTube gibi. Onun haricinde kendi donanımlarını tasarlıyor. İşte Tensor Processing Unit adı altında kendi yazılımı var. TensorFlow, kendi A I modelleri var, yapay zeka modelleri var. Yani her alandan Google yapay zekada saldırıyor. Fakat niyeyse bir türlü piyasalarda hala daha bir endişe var ve yani bu e, ChatGPT tarzı modeller, L L M modelleri son iki yıldır falan e, hayatımızdalar. Google'ın aramalarında herhangi bir düşüş yok. Aksine yükselme devam ediyor. Hem arama cirolarında hem de arama hacimlerinde yükselme devam ediyor. Zaten A I'yı entegre ediyorlar her alana. Ee, mesela şey Google Workspace'e entegre etmişler. Artık Gemini modeli senin Gmail'inde, Google Docs'ta, işte ne bileyim bir sürü böyle Google'ın farklı ürünleri var. Ee, şirketlere yönelik sundu. Onların hepsine entegre edilmiş durumda şu an. Mesela Google e, OpenAI'dan, ne bileyim işte diğer yapay zeka modellerinden daha farklı bir yol izliyor. Direkt kendi ürünlerine entegre ediyor bunu. Yani ayrı bir tool olarak da var. Fakat entegre edilmiş şekilde de var. Zaten A I Overview diye bir arama yapıyorsun. Orada tepede böyle özetliyor. Oradan şirketin açıklamalarına göre herhangi bir ciro kaybı yaşanmıyor. Hatta cirolar gayet güzel gidiyor. Hem o A I Overview kısmında da güzel paralar kazanıyorlar. Bunun yanında Google'ın benim çok yakından takip ettiğim Waymo isminde bir otonom taksi projesi var. O da, da, o da her hafta yeni rekorlara ulaşıyor. Yeni şehirlere açılacak. Bakalım arkadaşlar, ben Google'ın geleceği hakkında çok açıkçası olumlu düşünüyorum. O arama motoru, yani arama alışkanlıkları değişecek bence insanların ve günün sonunda e, Google'da bundan bir kaybeden olmayacak, bence kazanan olacak. Eskisi gibi artık bir şey arıyorsun, böyle on tane siteyi gezip oradan bilgileri toplamıyorsun da A I onun hepsini sana özet halinde veriyor. E Google da bunu yapacak. E, bakalım göreceğiz. Ben açıkçası bu yarışta kazanan olacağını düşünüyorum Google'ın. Ve diğer aldığım bir şirket arkadaşlar A M D şirketi. Şimdi A M D hakkında e, öncelikle şunu söyleyeyim. Nvidia şu anda training, yani yapay zeka eğitim modelleri piyasasının yüzde doksan beşine falan hakim. Tekel, yani açıkça tekel. Fakat onu kırmak için işte şirketler çalışıyor, kendi şeylerini tasarlıyor. Amazon kendi kartlarını tasarlıyor. Mesela Google keza aynı şekilde. Bir sürü böyle farklı tasarım kart, eğitim kartı tasarlayan şirketler var arkadaşlar. Fakat A M D işin biraz daha diğer tarafına odaklanıyor. Inference dediğimiz, yani şimdi ChatGPT'ye giriyorsun, bir şey yazıyorsun ya, o sana bir cevap dönüyor. Şimdi o cevabı neye göre dönüyor kısmı işin eğitim kısmı. Orada Nvidia tekeli oluşturmuş durumda. Fakat o cevabı sana döndürdüğü kısım işte o inference kısmı oluyor arkadaşlar. Orada da A M D direkt oraya oynamaya çalışıyor. İşte daha hızlı cevap döndürsün, ne bileyim daha efektif olsun kartlar falan filan. O tarafa doğru yoğunlaşmış durumdalar. Zaten C E O'nun da veri merkezi odaklı bir şirket olacağız tarzı bir açıklaması vardı. Şimdi Nvidia arkadaşlar bundan üç beş sene önce Oyun oynayanlara, işte kripto para kazananlara ekran kartı satan bir şirket. Oradan çok hızlı bir şekilde bir dönüşüm gerçekleştirdi. A M D'nin de buna benzer bir şekilde bir dönüşüm gerçekleştireceğini düşünüyorum ben. Ve şu anda açıkçası adil değerinde altında olduğunu düşünüyorum. Tabii kendi kişisel görüşüm bu. Ve A M D toplamaya da devam ediyorum arkadaşlar. Sanki böyle tabii ki istiyorum ki böyle bir üç beş sene sonra dönüp baktığımızda ya biz doksan dolarlardan nasıl A M D almamışız demeyelim diye ben kendim en azından kendi adıma konuşayım. A M D alıyorum. Tabii bu dönüşüm gerçekleşir mi gerçekleşmez mi onu zaman gösterecek. Meta'nın yakın zamanda bir açıklaması vardı. A M D kartlarıyla çalışacaklarına dair. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. İkinci çeyrek şey ikinci yarıdan itibaren kartlar teslim edilmeye başlanacak iki bin yirmi beşin ikinci yarısından. O zaman daha net bir şekilde göreceğiz bu benim bu yapmış olduğum yatırım mantıklı mı değil mi? Diğer almış olduğum bir şirket arkadaşlar böyle herkese hitap etmeyebilir. Bu bir gayrimenkul yatırım ortaklığı. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları biliyorsunuz karının yüzde doksanını temettü olarak dağıtmak zorundalar. Ben de arkadaşlar hem bu yüzden hem de adil değerinin biraz altında fiyatlandığını düşündüm. P L D, Prologis gayrimenkul yatırım ortaklığından aldım. Fiyatı yani doksan dolarlara kadar indi. Bence adil değerin altında bir fiyattı. Fakat bu herkese gelmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Öyle çok hızlı yükseliş olmaz bu tarz bu gayrimenkul yatırım ortaklıklarında. Biraz daha böyle vadeniz uzun olacak. İşte böyle biriktiriyormuş, para biriktiriyormuş gibi düşün. Kumbaraya para atıyormuş gibi. Kendileri lojistik tesisleri kiralayan bir firma. Şimdi baktığınızda e-ticaret sürekli artmaya devam ediyor. Salgın döneminde de bu lojistik tedarik zincirinin ne kadar önemli olduğu, ne, ne kadar da çabuk kırılabileceği görüldü. Şirketler o taraflara yatırım yaptıklarını düşünüyorum ben. Zaten P L D'nin de kazançlarında herhangi bir düşüş yok. Onlar da işte Funds from Operations'a bakıyorsunuz. Yani ne kadar gelir elde ediyor yapmış olduğu bu kiralama işlemlerinden. Orada herhangi bir düşüş görünmüyor. Gayet güzel gidiyor. Diğer bir yine tedarik zinciri içerisinde bulunan bir şirket de arkadaşlar Manhattan Associates. Orada da yatırımlarımı arttırdım. Bu Menaş, Manhattan Associates arkadaşlar tedarik zincirinde faaliyet gösteren şirketlere yazılım çözümleri sunuyor. Beni bu son yıllarda en çok terste bırakan şirket oldu bu. Yani burada e, öncelikli olarak biraz düşük bir beklenti verdiler iki bin yirmi beş yılı için. Şirket bir yüzde yirmiye yakın düştü. O aradan bir iki hafta geçti. C E O'su emekliliğini açıkladı. Sonra işte bu son düşüşlere yakalandı falan. Bayağı düşmüş durumda şirket. Benim de zararım var fakat yani yaptığım araştırmalarda sektörün gittiği yönde ben açıkçası bir şey olduğunu görmüyorum. Problem olduğunu görmüyorum ve almaya devam ediyorum. Tabii ki şu anda zarardayım. Ortalamayı aşağıya çekiyorum. Hani birazcık beni terste bıraktı. Almaya da devam edeceğim açıkçası. Şu anda zaten iki bin yirmi beş bilançosu da geldi. İlk çeyrek bilançosu. Bence gayet güzel. Ben herhangi bir kalemde bir sıkıntı göremedim. Bakalım ama dediğim gibi yani birazcık daha portföyümde hani riskli bulduğum şirketlerden birisi bu. Yani bir Mastercard, Visa, M S C I gibi değil. Biraz daha riskli bir şirket. O yüzden hani risk ve getiri yönünden biraz daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu tabii ki riski yüksek fakat potansiyel getirisi de yüksek olabilir. Ama dediğim gibi herkese gelmeyecek şirketlerden birisi bu arkadaşlar. Öyle rahat rahat yatırımlık bir firma değil yani. Çünkü Daha ben bir iki ay önce bunu hatırlıyorum. iki yüz doksan dolarlardan falan topluyordum. Şu anda indi yüz yetmiş yüz seksen dolarlar, işte oradan hesap edin siz. Diğer bir portföyüme eklediğim, daha doğrusu ağırlığımı arttırdığım şirketlerden birisi de A S M L oldu. A S M L ya bu yaptığı işte arkadaşlar dünyada tekel bir firma. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece şu anda bence adil değerinin altında olduğunu düşünüyorum ben. Ee, orada yine alımlarıma devam ediyorum. Böyle kaldığı sürece de almaya devam edeceğim. Yani yapay zeka yarışında e, biliyorsunuz Nvidia, A M D, Amazon, işte Google kartları tasarlıyorlar. O kartları üreten firma T S M, Taiwan Semiconductor, yani büyük bir çoğunluğunu. Taiwan Semiconductor'a o kartları üretmesi için e, makineleri satan şirket de işte A S M L o şirketlerden birisi arkadaşlar. Yani nasıl desem şeyin e, bu yapay zeka olayının e, şeyinde duruyor, kalbinde duruyor diyebiliriz. A S M L'nin makineleri olmazsa o kartlar üretilmez. Bu kadar e, basit. Şimdi buradan geçiyorum arkadaşlar E T F'lere. Ben düzenli olarak e, her hafta S C H G E T F'i alıyorum. S C H G beğendiğim bir büyüme E T F arkadaşlar. Hani yüzde kırka yüzde elliye yakını teknoloji şirketlerinde, fakat geriye kalan kısımları da diğer sektörlerdeki büyüme oyuncularına dağıtılmış durumda. O yüzden ben bu çeşitliliği seviyorum. Ben daha böyle genele yayılmış bir büyümeden oynamak istiyorum. Düzenli olarak alıyorum ben S C H G. Bundan sonra arkadaşlar temettü E T F'lerine geçiyorum. Oralarda da çok fazla E T F'ten alım gerçekleştirdim. Bana şimdi bazen çok fazla böyle yorum yazanlar oluyor, mesaj atanlar falan oluyor. Arkadaşlar bu benim kendi kişisel yatırım düşüncelerim. Sizinkiler farklı olabilir. İşte onu alacağına şunu alsaydın şöyle kazanırdın. İşte son beş senede bu hiçbir şey yükselmemiş falan filan. Arkadaşlar bunları geçin. Yani benim hedefim olabildiğince hızlı bir sürü şekilde finansal özgür olup bu dokuz beş, dokuz altı, sekiz altı neyse o işten çıkmak. Sonra belki kendi işimi yaparım, ne bileyim farklı şeyler yapabilirim. Benim amaçladığım şey bu ve ben o doğrultuda hareket ediyorum. Sen istersen ki ya ben yirmi sene otuz sene biriktireceğim, ondan sonra böyle E T F'lere geçeceğim. Yapabilirsin. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Mesela geçen Şubat ayında biz Japonya'ya tatile gittik. Aralık temettüleri uçak biletlerini ödedi. Ocak temettüleri otel rezervasyonlarını ödedi. Şubat temettüleri de orada yeme içmemizi ödedi diye. Arkadaşlar bakın, hayat güzel. yirmi sene otuz sene beklemeye gerek yok. Olabildiğince e, dolu dolu yaşamaya çalışın. Yani ben böyle düşünüyorum en azından. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Gittik biz Japonya'ya. Ben orada kar maymunlarını görmeye gittim. Ya sadece bir gün ayırabildik. Neden öyle? Çünkü iş sana izin veriyor. Lütfediyor. Diyor ki iki hafta gidebilirsin diyor. Bak izin, böyle bu tarz kelimelerin anlamlarını biraz kafa yorarsanız çıldırırsınız ya. Ben çıldırıyorum en azından. İzin ne abi? Sen bana, ben bir yerde yani mahkum muyum da bana hadi git birazcık iki üç hafta gez diye izin veriyorsun. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Gittim ben maymunu gördüm. Ya bir gün görebildim. Niye ben onu böyle bir hafta boyunca her gün gidip görmeyeyim ki? Niye ama izin vermiyor işte şirket, anladın mı? Ben bundan kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Benim e, bütün yatırımlarım zaten de bu yönde e, hareket ediyor. Olabildiğince de paylaşmaya çalışıyorum. Siz de görüyorsunuz yıllardan beri aynı. Yani ben bu temettü E T F'lerine yatırım yapıyorum. Sıfırdan başladım. Şu anda e, bunlar benim işte uçak biletimi ödeyecek, tatilimi karşılayacak seviyeye geldi ve üzerine koymaya da devam ediyorum. Neyse çok uzadı muhabbet.
E, şeyi hani bakış açımı anlatmak için söyledim. Hangi E T F'leri aldım? Hızlıca değineyim arkadaşlar. Birincisi T D V I aldım. Teknoloji sektöründeki şirketlere yatırım yapan bir E T F. E, hisse seçimi var bu E T F'te, birazcık aktif ve opsiyon satışı yaparak da e, temettü verimini arttırmaya çalışıyor. yüzde sekiz. Hedef odaklı yüzde sekiz ödüyor arkadaşlar. Yani neyin yüzde sekizi? E T F'in fiyatının yüzde sekizi yıllık. Aklınızda bulundurun. E T F'in fiyatı artarsa ödediği temettü de artıyor. Düşerse ödediği temettü de düşüyor. Bu kadar basit. Ondan sonra arkadaşlar G P I C ve G P X E T F'leri aldım. Bu da tamamen aynı mantık. Birisi Nasdaq şirketlerine, öbürü S and P beş yüz şirketlerine yatırım yapıyor. Ondan sonra endekse e, kademeli olarak farklı tarihlerde opsiyonlar satarak temettü verimini arttırmaya çalışan bir E T F. Dördüncü olarak arkadaşlar Bali E T F'i satın aldım. Bali'de e, yine şirket seçimi var, onda da S and P beş yüze daha çok ağırlık veriyor. Oradaki şirketlere yatırım yapıyor. yüzde altı yedi civarında bir temettü verimi var. Ben beğendiğim bir E T F açıkçası. Tuttuğu şirketleri en azından e, güzel buluyorum. Ve en son olarak da arkadaşlar I S P A E T F'i aldım. I S P A E T F'i e, biraz farklı çalışan bir E T F. O sıfır D T E denen, yani bir gün kalan opsiyonlar satıyor. Günlük satıyor bu opsiyonları. Mesela son yaptığı temettü ödemesi en çok ödediği temettülerden birisi oldu arkadaşlar. Neden? İşte o sıfır D T E denilen konsepte yaptığı için bunu her gün her gün her gün her gün satıyor. Daha fazla alabildi. Niye? Çünkü oynaklık çok yüksek şu anda piyasalarda. Oynaklık yüksek olunca opsiyon satışından fazla gelir elde edebiliyorsun. Ona göre de daha fazla e, temettü dağıtabildi. Hani birazcık daha temettü ödemeleri açısından riskli bir E T F. Ha, ödemeye devam eder. Ondan yana hiçbir sıkıntı olmaz. İşte bir gün gider mesela sıfır nokta dokuz dolar öderken ertesi ay gider sıfır nokta iki ödeyebilir. Yani bu işte birazcık böyle ne? E, işin adrenalini, heyecanı, <laughs> tamam mı? Bu tarz yatırımlarla böyle sıkıcı hayatlarımıza renk katmaya çalışıyoruz. Bunlar son dönemde eklediğim şirketler ve E T F'ler de arkadaşlar. Aslında biliyorsunuz benim portföyümde çok fazla şirket var ve düzenli olarak eklemeye çalışıyorum hepsine. Fakat yani Amazon'un, Google'ın, A M D'nin bu kadar düştüğü ortamlarda açıkçası hani o şirketleri birazcık e, durdurdum şu an. Yani Mastercard, Visa falan, e, M S C I eklemeyi bıraktım açıkçası. Daha çok bunlara ağırlık vermeye başladım. E, bir taraftan da temettüleri arttırmaya devam etmek istiyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.